Merhaba arkadaşlar, Dizi Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, muhteşem ikilinin aşk dolu paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da, videoları beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler.